doksan dokuza düştü.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator iki multiplayer videomuza uzun zamandan sonra kavuştuk sizlerle beraber.
Hepiniz
Muhammed Emin de burada yine. Ekip arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Kısa bir şey söyleyeceğim, ondan sonra başlayacağız. Her multiplayer güncellemesinden sonra sürüşlerle ilgili bir değişiklik oluyor değil mi? Fiziklerle ilgili her multiden sonra.
Evet.
Böyle araçlarda ufak tefek yol tutmama, yol tutma, özellikle Scania'da falan.
Yani.
Bunlar nasıl bilmiyorum ama seslerde bug'lar var. Cam açmadır falan. Tamam, sorunsuz çalışıyor gördüğümüz kadarıyla. Hatta diğer arkadaşımız cam açsa onu falan görüyoruz. Kornalar bazen çalışmıyor. Biraz bug'lı bir multiplayer olmuş gibi geldi. Bakın gördünüz mü? Size de duydunuz mu sizden Hilmi?
Evet evet.
Motor çalıştı şu anda. Motor
sürekli çalışıyor ben.
Ama oluyor, sürekli oluyor.
motor Yani marş basma sesi falan geliyor bazen. Yolda giderken inşallah gelmez, rahatsız eder yoksa bizi. Bakalım nasılmış. Ee, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Sıralamayı kim yapıyor?
Ben yaparım.
Tamam.
Emre yapar.
Cumhur abi.
Giriyorum.
Aynen. Ferhat.
Açıl susam.
Mesela bu marş sesi geliyor arkadaşlar, arasında anlamadım yani. Neden geliyorsa.
Nevzat.
Açın kapıyı.
Garip.
Bu arada geçtiğimiz günlerde G T A beşte düğün konvoy videosu çektik.
Ali Beyoğlu.
İzlemediyseniz kanalda mevcut, izleyin. Büyük ihtimalle kartlara falan da koyarım veya video sonuna Önerilen son iki videonun bir tanesine koyarım.
Ses mi, mi?
Bir daha çalışıyor. Sürekli.
Zemheri.
Vites değiştirince oluyor abi.
Arkadaşlarımız çıkış yaparken.
Değiştirmeyelim. Hep birle
Özgür.
Yok yok. Normalde de oluyormuş.
beş günde varırız.
Her
Videolara yorum yazmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Like atmayı da unutmazsanız çok çok seviniriz. Bakalım. Bu bir otuz yedi ile gelen, baya baya bizi bekleterek gelen güncelleme, multiplayer güncellemesi nasıl?
Ay Aykut abi. Ali. Tolga.
Tolgiş.
Samet abi.
Çıktım abi.
Tamoş.
Hayda. Hilmiş.
O benim lafım, lütfen.
Erdem abi.
Söyleyemez.
Bu arada Promos'tayız. Durduğumuz yer eğimliymiş.
Çıkacaksınız. Sonra
Erdoş gibi bir şey oluyor.
Tırımız kendi gidiyor. Araya aradan bir
Araya kaynarız olmadı ya.
Abi sırasıyla.
Araya kaynarız abi.
Tamam.
Şu üçlü bizim önümüzdekiler çıksın, ben hemen arkasına takılıyorum hemen.
Aynen.
Ben de Hilmi'nin arkasına. Bir de biraz mesafeli gidelim ki şimdi yeni güncelleme ne oldu, neye bitti bilmiyoruz.
evet, Ne olduğunu bilmiyoruz.
Aynen.
Emre Cihan.
Oo çok iyi.
Ben çıkıyorum baba.
Tamam, ben de arkana geliyorum.
Hilmi abi çıksın, Çıksın.
Yani bu marş sesi sürekli geliyor şu anda. İnşallah yolda giderken gelmeyecek.
Gelecek gelecek.
Veysel Efendi aç kapıyı.
Yasin Emre.
Bu oyunu stop ediyor ya.
He he.
Ses.
Hız, yolda giderken de yapıyor mu?
Yapıyor yapıyor.
Yapıyor,
yapıyor, Çok saçma ya.
Yapıyor yapıyor.
Ama sadece ses olarak değil mi ya?
Sadece ses olarak da.
Yağız.
Sadece ses.
Ses olarak.
Murat abi.
Ses olarak ses.
Ama rahatsız ediyor yine.
Mesela burada yapıyor hala.
Aynen öyle.
Bir anda boşluğa düşüyorsun ya.
Hala
Fatih.
Aynen.
En son çıkacağım abi.
Oha yine baş basıyor bu. Bakalım. Ben de buradan sonra düzelmiş değil mi az önce?
Şu an hala basıyor bende.
Abi stop sesi.
Şu an ses yok.
Bende,
Bende de yok.
Camlar az indirek. Evet evet.
Klavyeden hangi tuş o?
Ataman lazım.
Ben ok tuşlarını yaptım.
Ataman gerekiyor. Şu an gelmiyor kesildi bak.
Ben dayı oğlunu atadım.
Ben de unuttum yanmayı.
Şu an düzeldi bende.
Sinyal kolu.
Aynen düzeldi, şu an gelmiyor.
Tabi tabi bakın sinyal kolu.
Evet, evet, değişti.
Sağa vereyim.
Yatıyor, tır yatıyor.
Düşük viteslere geldiğin zaman geliyor abi maalesef.
Aa.
Ama olsun.
Şu anda sorun yok, gidiyoruz bakalım.
Yüksek yüksek
Ba basın durmayın.
on iki ile kalkın.
Şimşek etkili.
on iki ile kalk.
Aynen.
Aynen.
on iki ile kalkın.
Samet zaten hep on ikide kaldı.
He.
Camlar açınca sesler çoğalıyor bir otuz yedi ile gelen. Aha.
Akşam dokuzda yatıyor.
Yine o sesi aldım.
Yine oldu.
Sen de aldın mı aynen? Aynı anda mı oluyor acaba?
Aynen, ben de.
Ha, aynı anda galiba.
Herkes de aynı anda mı oluyor acaba?
Toparlandı mı konvoy?
Tabi tabi toparlandı.
Ferhat çıktıysa toparlanmıştır.
Tam olmasa da toparlanmak üzere.
Yüksek viteste gideyim. Düşük viteslerde oluyor galiba ya.
Hepsini de yapıyor.
Galiba.
Yapıyor mu?
altıda yaptı şimdi. Az önce sekizde de yapmıştı.
Emre abi.
sekizde yaptı şimdi.
Efendim Tolga.
on birde de yapıyor.
Şimdi bugünkü konumuz ne? PlayStation beş mi?
Sanki otomatik de yanmıyor. Denesenize isterseniz. Otomatikte gidiyorum.
Ben de otomatikte gidiyorum.
dokuzda da ben de otomatikteyim.
onda da yaptı. Arkadaş.
Otomatikte de var ya.
Demek ki random yapıyor. Yeni bir şey yok.
Allah Allah, çok ilginç ya.
Start stop'u biraz fazla kaçırmışlar abi.
Hey trucker, duy sesimizi.
Allah durmuyor.
Yani uzun süre beklediler.
Gelir birazdan.
Çözemediler. Madem öyle hani bu sorunlar vardı herhalde. Yayın kisim dediler bu şekilde, anlamadım ki.
Küçük küçük güncellemelerle düzeltirler yani.
Ama böyle de vermezsin ya.
Allah.
Allah Allah. Dur bakalım yolumuza biraz, biraz daha devam edelim.
Yani.
Eğer böyleyse videoyu kısa keseceğim arkadaşlar, haberiniz olsun, tamam mı?
Bekletmek istemediler.
Bakalım. Başka bir olumsuzluk göreceğiz mi? Onlara bakmış olan biraz böyle bir gidelim.
Baba yol yok.
E, korna da çalışmıyor, onu söylemeyi unuttum.
Bence motor yok geliyor.
He?
Korna da çalışmıyor, onu söylemeyi unuttum.
Evet.
A- bazen çalışıyor.
Çalışıyor, ben basıyorum ama bazen
Şu an çalışıyor. Bazı yerlerde çalışıyor da.
Ben de- Şu an çalışıyor.
Korna çalışmıyor.
Çalışmasaymış daha iyiymiş
Evet,
Evet, çalışmıyor.
Bölgesel çalışıyor abi.
Kornası çok acayip ya.
Yemin normalde şu levels kapatıyorduk ya, çok parlak oluyordu.
Ha, evet.
Açık değil ama yine de ay şey açık ama karanlık gibi geldi bana ya. Ben gözüm mü öyle oldu?
Saat akşam üstüne geliyor, belki ondandır.
Ha öyle olabilir. Saat üç olmuş.
Vantilatörün sesi falan geliyor mu size abi?
Vantilatör mü?
Vantilatör mü?
Yani benim şu an rahatsız ediyor mu size? Geliyor mu?
Yok gelmiyor.
Evet.
Yok gelmiyor.
Abi bu yüksek viteste de gidiyoruz.
zaman biraz daha
Acaba belli bir hızı geçince mi gelmeyecek ki? Ben sizi bir sollayayım bakayım bir.
Aa, abi çok pis yatıyor.
Çok bu ne lan?
Çok fazla yatıyor.
Allah dur onu da denemiş olayım bir.
Fizikleri değişmiş galiba ya. Frenler az tutuyor.
Aynen.
Sen mi deniyorsun benim sandalyemi abi?
Frenler az tutuyor.
He?
Benim çünkü yüzde yetmişe yakın açık frenler az tutuyor yine de.
Oğlum
Yok abi bastım gidiyorum.
yetmiş
yüze geldim neredeyse.
Burada da yatmazsın ya. Bu ne saçma bir şey oldu böyle.
yetmişe falan gidiyoruz abi.
Yok hızlı devriliyor. Ben çıkarken deviriyordum.
Oo bu sürekli marş basıyor abi sürekli.
Aynen.
En sağ.
Evet abi.
Çekili abi çekili.
Büyük ihtimal çekilidir, hiç oynamadım.
Aynen sürekli
Bende hiç olmadı.
Ses gitti şu anda. Ses yok. Geri geldi. Yine gitti ses.
Ve gidiyor, Marş basıyor, geri geliyor falan.
Stop yapıyor olmasın?
Ha yüz on yüz on.
Çok saçma ya.
Abi bu ne? Abi çok bu ne? Burada da yatmazsın gerçekten.
Abo.
Çok kötü.
Abo.
Aykut düzelttim seni ha. Bu
Değil mi? Cumhur abi.
Lan hiç an- anlamadığım bir yerde yattım yani. Hayatımda hiç ak- aklıma gelmezdi.
Evet, evet. Arkadaşlar multiplayer güncellemesi leş. Bence şu anda yüklemeyin. Gerek yok.
Ben de yatmam diyordum ama parayı görünce.
Ne alaka lan?
Bu ne abi ya?
Hiç anlamadım.
Zaten ses direkt offside. Boşuna sevmişiz biz bir otuz yedi geldi diye.
Evet. Evet abi.
Sevmemişiz.
Filmi oyunun orijinalinde böyle şeyler yok değil mi?
Yok.
Yok yok.
Oyun
Yo single'da yok öyle bir şey.
Multiplayer'le alakalı ya tamam.
Ya işte biraz büyük bir güncelleme oldu ya bu seslerle ilgili. Seslerde bug var.
Aynen. Ya sizin yapacağınız.
O zaman trolleyelim hadi ya.
Mesela
Baksana nasıl yatıyor tır.
Direksiyondaki gölgeye
Emre abi var ya, Araplar gibi gidiyorsun ha yolda.
Abi çok yatıyor ya. Ben şimdi test ediyorum ya bir de.
Evet.
Samet Emre abi test ediyor ha.
Ses çok can sıkıcı ya.
Test ediyor, test ediyor.
Hız yüz on limite gelince ses komple kesiliyor bir anda. Bir de ses sesler yükseldi ya yeni şeyle camları falan açtık.
Ses gidiyor evet.
Aha korna.
En-
Aha korna. Çalıyor.
Geliyor gidiyor ya.
Ben bastım. Ben bastım.
Aa, korna geldi.
Ben de
Normal kornamız arkadaşlar bu.
Kornam
Gitti. Geri gitti.
Bir, sadece
Bende duyuluyor.
Aa.
küçücük bir bas çek yapsana. Küçücük bir bas çek yap bak ne oluyor.
Gitti.
Yaptım. Sürekli çalıyor değil mi öyle yapınca da?
Basılı kalıyor gibi.
O hata var evet.
Böyle Boğazını sıkıyormuş gibi böyle.
O- Şey var
Geçen bir mod
O E T S ile alakalı modlarda da
abi.
Hmm, modcular da şu anda şikayetçi.
öyle. Basıyor, basılı kalıyor. Aynen. A- Ayarlayamıyorum.
Skoda'da da kornaya basılı tuttuktan bir süre sonra kesiyor kornayı kendi.
Hadi babala yürü lan.
Babalım.
Allah Allah, bu ne olmuş böyle ya? Ulan bir keyif yapak dedik.
Abi bizde böyle.
Ne diyorsunuz, çıkalım mı?
Bu şekilde oynanmaz.
Bence çıkalım.
Oynanmaz, çıkalım, leş oldu. Bu ne arkadaşlar?
İsterseniz biraz daha devam edelim, yakında bitirelim.
Yani.
Nasıl? Yok ya, bitirek ya, böyle olmaz. Evet arkadaşlar.
Çekelim.
bir otuz yediyi yüklemeyin şimdilik ya da yükleyin oynamayın. Girmeyin yani, insanın psikolojisini bozuyor. Çünkü yolda gidiyorsun.
ya Kendiniz test edin.
Ana, kırkla devrildi abi.
sürekli marş basıyor.
kırkla devrildi.
Ya dönüyorsun. Aa dur bir dakika.
Güzel.
Otur ne? Bomboş gözüküyor.
Yanındaki benim abi, evet.
D L C'si olmayanlar da öyle gözüküyor.
Aynen.
Volvo D L C'si.
Eskiden böyle gözükmüyordu işte.
Görünüyor demek ki abi.
Adamın normal şeyleri normal gözüküyordu mesela. Farı yok mesela Samet'in şu anda. Farları marları.
Aynen.
Önceden far D L C'si yoktu. Volvo'da far da geldi. Ondan kaynaklanıyor.
Ben de mesela senin far yok, ön panjur yok. Ayak, adamın ayaklarını görüyorum.
O derece.
He, anladım. Tamam arkadaşlar O zaman.
Aynen.
Neyse yani bir otuz yedi <laughs> multi o kadar bekletti, heyecan yaptık geldi diye.
Hayal kırıklığı.
Abi bir şey diyeceğim ama.
He, söyle.
Zefer'in işine yaradı şimdi ya.
Niye lan?
Ne alakası?
Yo.
Zaten gelmiyor.
Atamadık gene ya.
Neyse arkadaşlar tamam. Yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Muhammed Emin'e de verecektik. Şunları test ediyoruz diye Muhammed Emin de süremedi bu konvoyda. Bir dahakine düzelirse artık inşallah. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Outro'ya basar mısın oradan Muhammed Emin?
Görüşmek üzere.
Şurada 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 bak. Outro düğmesi var ya.
Abi
Elinle basacağız.
E şurada la.
Stream Deck, Stream Deck heh.
Elinle basacak. Ekrana eliyle basmıyor.